Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Derbiyi konuşacağız bu videomuzda. Beşiktaş kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Burak Oğuz'la başlayalım. Fenerbahçe ne yapar Beşiktaş'a karşı? Ya da Beşiktaş ne yapar?
Yani evet.
Bu kötü gidişatı durdurabilir mi Fenerbahçe maçıyla?
Ya bakıldığında derbi maçlarında normal koşullar altında ev sahibi takım daha şanslıdır deriz. Hani e, takımların normal durumlarının ne olduğundan bağımsız.
Evet.
Ligde kaçıncı olduğundan bağımsız, hangi futbol oynadığından bağımsız. Ama şu anki durumda bunu söyleyemiyoruz çünkü Beşiktaş'ta inanılmaz bir kaos var. Futbolcusundan teknik direktörüne, teknik direktöründen yöneticisine, başkanına, hangi profesyoneline herkes bir şey konuşuyor. Bir haftadır.
Herkes kendini haklı görüyor.
Eski başkanlarından tabii tabii yani bütün yöneticiler çıktı konuştu. Aybaba konuştu. Ee, en son Kaan Kuşal mı ismi beyefendinin?
Şakul. Şakul herhalde.
Şakul. Şakul. Ben soy ismi şey yapmışım. Değiştirdim. Ee, Kaan Ka- Şakul konuştu. Brad Friedel <laughs> konuştu.
<laughs>
Yani hani <laughs> Beşiktaş'ta mikrofon bulan birini suçlamaya başladı.
Ay, Rıza Çalımbay'a döndüler.
Ya o nedenden
Her mikrofon gördüğünde çıkıp konuşuyor ya bir ara.
Rıza Çalımbay bile konuşabilirdi aslında.
<laughs>
Bu Beşiktaş hakkında <laughs> bu arada. Çok ilginç günlerden geçiyor Beşiktaş. Onun için çok yorum yapamıyoruz. Bu maç ne olur? Bir etki tepki oluşturup oyuncularda motivasyona döner mi dönmez mi bilemiyoruz. Hani Beşiktaş'ı teknik olarak incelemek çok zor. Çünkü e, şey derler ya, e, geçici bir teknik direktör var başlarında. Geçici bir başkan var. Yani Beşiktaş'ta geçici olmayan herhalde bir taraftar var şu an. Futbolcular bile çoğu geçicidir eğer yeni bir başkan gelirse gönderebilir çoğunu. O açıdan bir şey söyleyemiyorum. Fenerbahçe'ye döndüğümüzde Fenerbahçe'de de işlerin yavaş yavaş oturmaya başladığını, Mourinho'nun bu tarafı artık tamamen sahiplendiğini, oyuncularla olan ilişkisinin arttığını, oyunculardan ne beklediğini anlamaya başladığını iki üç haftadır söylüyorum. Ee, biraz da bence artık onda şey de var. Eski Mourinho hırsına bürünmüş. Daha doğrusu o hırs hep varmıştır da adamda. O hırsı Türkiye'ye adapte etmiş gibi gelmeye başladı bana. Ben Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum bu maçta. Ee, Oğuz'a da geçen hafta ben şöyle bir şey söylemiştim. Beşik Galatasaray'da deminden konuştuk. Şöyle bir şeyle topu atmak istiyorum. Ee, ben bu haftanın yani bir ha- şey lig haftası olarak değil yedi günün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe kendi sahasında ve İstanbul'da Beşiktaş'ta oynayacak. Daha sonra kendi sahasında Atletik Bilbao ile oynayacak. Galatasaray'da iki deplasmanı var. Birisi Sivasspor, bir diğeri Malmö deplasmanı. Bu maçta alınacak sonuçların önümüzdeki ayları etkileyeceğini düşünüyorum ben. Senaryolar şu Oğuz. Biz geçen hafta konuşmuştuk Alpar'la bunu. Galatasaray kazandı her iki maçında.
Fenerbahçe'de her iki maçta takıldı ayağı. Ligde kaç puan oluyor? beş ya da altı puan oluyor değil mi? Yenilirse altı, berabere kalırsa beş. Avrupa'da da aynı senaryo. Şu an üçtü. Fener berabere kaldı. Galatasaray yendi. beş puan. Fener yenildi. Galatasaray yendi. altı puan. Buradan ben Fenerbahçe'nin çok rahat toparlayabileceğini düşünmüyorum. Hem Avrupa'da altı puan geride Galatasaray'dan hem ligde altı puan geride ki Galatasaray artık o altı puanı çok rahat vermez. Bir de eline geçmiş bir fırsatı kaybetmiş oluyorsun şu an. Fenerbahçe Galatasaray'ı deplasmanda ikiden farklı yenerse şampiyon olabiliyor. Şu an her şey aslında matematiksel olarak Fenerbahçe'nin elinde. Beşiktaş'a puan kaybettiğinde tekrar Galatasaray'a bırakıyorsun bunu. Ve bu psikolojik problem Fenerbahçe'yi yer bitirir gibime geliyor benim. Hele Galatasaray şöyle de bir şey devşirir kendine. İşte biz federasyonla problemler yaşıyoruz. Ona rağmen gittik yendik Sivas'ı. Bak siz Beşiktaş'a da puan kaybettiniz, Avrupa'da da puan kaybettiniz. Bu senaryo bir. Senaryo iki Fenerbahçe için iyi olan. Orada da Fenerbahçe yeniyor iki maçını. Galatasaray iki maçta tökezliyor. Ligde eşitleniyor puanlar. Avrupa'da Fenerbahçe ilk sekize giriyor. Galatasaray da ilk sekizde ama Fenerbahçe'nin zorlu galibiyetleri var. Yani işte Manchester United'la berabere kalmış, Atletico Bilbao'yu yenmiş gibi gibi. Galatasaray'da Elfsborg'la falan oynamış. Çünkü futbol böyle konuşuluyor ya, günlük konuşuluyor. Şimdi bakın Galatasaray'a, Galatasaray Sivas'ta puan kaybetsin. Okan Buruk'a başlayacak insanlar. Ya sen üçlü oynatıyorsun. Bekimiz yok, başkana, yönetime bu söylenecek bir anda. Ee, Avrupa'da beş maçta namağlup olmasının filan önemi kalmayacak. Bir anda diyecekler ki zaten Elfsborg'dan puan aldın. İşte adını unuttuğumuz Riga mıydı şeydeki Letonya takımı. Ondan puan aldığına dönecek. Ben bu şekilde bir pas atayım sana Oğuz. Bu iki senaryoyla.
Tamam. Şimdi ikinci senaryodan başlayalım. Bence Galatasaray bu hafta puan kaybederse Sivas deplasmanında, e, dediğin gibi bir psikolojik çöküntüye girmez. Çünkü işte dün akşam, bir önceki akşam olan olaylardan dolayı insanlar şu an en azından Galatasaray taraftarı pazar günkü maçın hem yarın hem pazar günkü maçın sonucuna göre hiçbir şekilde ne başkana ne hocaya ne de topçulara bir laf söylemez diye düşünüyorum. He, şu dün işte bu hafta içi olan olaylar olmasaydı, Dursun Özbek, işte İbrahim Hacı Osmanoğlu vesaire vesaire bunlar olmamış olsaydı dediğin doğru olabilirdi. Ama işte bu olaylar şu an bence
Ama maçta bir şey yok. Yani hakem hatası yok.
hiç fark etmez abi.
İşte Sivas üç tane attı.
Hiç bak dü-, dünyanın en temiz, en temiz maçı olsun yine fark etmez.
Yani böyle tak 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 attı.
Yine çıkar. Bir, ta- bir taç bile yanlış kullanılsa yine bir şeyler çıkar oradan çıkartırlar.
Ya bu heh, yani aynen öyle. İşte dün onlar, bugün federasyon herhalde P F D K'ya sevk etmeler vesaire olmuş, bir şeyler olmuş bugün gene.
Ben hiç
Yani, e, hepsini üst üste koyduğunda aslında, e, başarısızlık olursa önümüzdeki bir hafta boyunca müthiş bir kılıfı da var bu işin.
Cem Dizdar'ın dediğine gidiyoruz yani.
Ondan dolayı rahat.
Hakemler ve federasyon çok iyi bir sabundur diyordu ya.
Heh.
Evet.
Heh, tamam mı? Bu iş buna ilerleyecek. Ee, birinci senaryoya geçersek Fenerbahçe kopabilir. Ee, neden kopabilir? Zaten on yıldır şampiyon olamayan bir takım var. on yıl oldu galiba, değil mi?
Oldu.
Bu sene onuncu sene tabii.
Ya onuncu sene.
onuncu sene bu sene.
Bak, yani işte dokuz yıldır olamıyor. Ee, hem taraftar hem belki futbolcular diyecek ki yine olmadı.
<clears throat>
Yine bitti. İşte beş puan fark oldu. altı puan oldu. Neyse yani her şeyden önce iş taraftarda bitiyor. Taraftar o psikolojiye girdiği zaman işte iç saha maçlarına gelmiyor. Gelse de, e, işi ticarete döküyor. Daha paralı, parası olan adama biletini devrediyor. Daha zengini geliyor. Millet lay lay loma geliyor maça. Eskisi gibi değil tribünler baktığında. Yani iş oraya doğru gidiyor. E, taraftar olmayınca, e, futbolcu çok müthiş karakterli bir adam değilse, ben buradan para kazanıyorum, kendimi buraya adamam lazım, kazandığım paranın hakkını vermem lazım.
Evet.
İnsanlar işte üç kuruş para arttırıyor, geliyor beni izliyor, evinde izliyor, buraya geliyor diye düşünmediği sürece adam da ben param ödeniyor mu ödeniyor kardeşim, lay lay lom, bana ne, çok da umurumda değil diyebilir.
İlk dediğini diyen üç dört topçu vardır Fenerbahçe'de.
Heh.
Beşiktaş, Galatasaray'da üç dört topçu vardır. Beşiktaş'ta kaç var onu bilmiyorum bu arada.
Tamam mı? Yani, e, ondan dolayı ilk senaryo gerçekleşirse evet olası. Galatasaray
Şu an dondu. Benden mi kaynaklanıyor acaba? Allah Allah.
düzeldi galiba.
Düzeldi şimdi.
Tamam.
Tamam.
Ee, e, Galatasaray tarafı diyecek ki bak kardeşim bu olaylar oldu. Ben gittim Sivas'ı da yendim. İşte Malmö'yle berabere kaldım veya kazandım fark etmez. Hani en kötü bir puanı aldım. E bak işte sen bana savaş açtın. Ya böyle böyle oldu. Ama bak ben yıkılmadım, ayaktayım. Bu. Yani aslında baktığında bu, bu dün, bugün, dün ve birkaç gün önce, yani salı gününden bugüne kadar olan süreç aslında sizin konuştuğunuz senaryolar çok makul, olabilitesi çok yüksek şeyler ama son dört günlük süreç bence, e, o iki senaryo içinde bir kılıf veya nasıl diyeyim bir, e, şey gibi düşün, güvenli liman gibi düşün. Yani başına bir iş geldiğinde oraya yanaşabileceğim bir
Evet.
Katılıyorum.
bahane yani.
Katılıyorum. Ee, ama ben e, Bazı şeylerinde şey için konuşuyorum tabii. Galatasaray'ın puan kaybettiği senaryodan bahsediyorum. Diğerinde zaten Galatasaray için müthiş. Ben Fener, senin yorumlarına Fenerbahçe adına tamamen katılıyorum. Kendim de söyledim zaten. altı puan ligde, altı puan Avrupa'da geri kaldığında kimse devre arasında bizde Talisca gelecekmiş, şu gelecekmiş falan artık konuşmaz.
Ya ama çok çok da karamsar olmamak lazım altı puan olsa bile.
Tamamen ibreler Ali Koç'a yönelir.
Daha çok uzun var. Çünkü mesela şöyle diyeyim sana.
Ya
Hiç bekliyor muydun Eyüpspor'dan puan kay kaybetmesini?
<clears throat> beklemiyordum. Ben ben zaten aynı fikirdeyim.
Bak bir anda çıkabilir yani, onlar da çıkabilir.
altı puan, yani biz bir hani kendi açımızda üçümüz muhabbet etsek, üçümüz takımları tuttuğumuz takımları temsil etsek ben derim ki bir şey değil altı puan.
Evet.
Galatasaray da puan kaybedecektir. Ama Türk so- sosyal medyası böyle işlemiyor. Türk sosyal medyasında bir galibiyet seni en yukarıya çıkarıyor, bir mağlubiyet en dibe çekiyor.
Ya orası öyle.
Her takımda böyle. O nedenden dolayı evet yönetimin bir Galatasaray'ın kötü senaryosuyla alakalı yorum yaptığımda Galatasaraylı yöneticiler ve Okan Buruk kendine bir battaniye çekecektir. Evet beni bu koruyacaktır diyecektir ama artık o da öyle işlemiyor ki. Yani inanılmaz bir çukur. Hani ne çukur olduğunu da söylemeyelim şimdi burada. Rezil bir ortam. Ya göreceksiniz yani. O an yaşandığında zaten onlar çıkıyor. Okan Buruk'a, yönetime, futbolculara, şimdi baş üstünde taşınan futbolcular yarın sen şunu yapamadın deniyor. Benim bir tek dikkatimi çekmek, çekmek istediğim nokta bu.
Ya orası var zaten.
Ee,
Mesela Young Boys maçını düşünün. Elendikten sonra neler dendi?
tabii.
Son iki sene
Tabii.
Ya Young, Young Boys
son iki senenin şampiyon hocasına dendi yani.
Tabii.
abi onu geç.
Ondan dolayı dedim.
Önemli maç kazanamıyor dendi.
Eyüpspor maçından sonra Osimhen'e neler neler yazıldı ya. Ya, <chuckles> ya hayatım boyunca Türkiye Ligi'nde Osimhen gibi kaç tane futbolcu izledin de abuk subuk konuşabiliyor insanlar. Ben
Ya işte.
Evet.
aklım almıyor ya.
İşte
Ya biraz da o şeye de bu mavi tikli olanlar para kazanmak için de yapıyor. Hani etkileşimi alıp
hem para kazanmak. Ben bir, bir bilgi vereyim. Geçen bir şeyde izledim. Fenerbahçe'nin ünlü isimlerinden birisi sosyal medyada. Diyor ki Galatasaray'ın ünlü sosyal medyacılarından birisi bana çalışıyor diyor. Ben para veriyorum. Galatasaray adamın iki üç milyon takipçisi var bu arada Galatasaray'da. Ve Fenerbahçeli bir adam onu yönetiyormuş. Ve bunu da söylüyor yani ben yönetiyorum diye herif.
Ya zaten
Böyle bir ortamdan bahsediyoruz.
herkes parasına bakıyor yani.
Kimin eli kimin cebinde bilinmeyen bir ortam.
o mavi tıklıların yüzde doksan dokuzu şey yani, e, beş para etmez insanların teki yani. Hayatsız insanlar onlar ya çoğu.
Ayas.
Trollerden değil.
Troller yani, trollerden bahsediyoruz.
<laughs>
Aman diyeyim ara. <chuckles>
Benim de mavi tik var şimdi.
<laughs> Burak'ın da.
<laughs>
<laughs>
Yok şey, trollerden, trollerden.
Tamam.
Bu arada Intruder gelmiş.
beş yüz takipçimiz var.
Hoş geldin Intruder.
Hoş gelmiş.
G S şampiyon diyebilir miyiz?
Hoş geldin.
G S taraftarı oyuna bakar. Fatih Terim on üçüncü olunan sezonda gönderilince kıyamet kopar demiş.
Yani işte Galatasaray'ı biraz ayıran, ayıran, ayıran olay, ayıran olay o.
Şampiyon diyemeyiz. Intruder. Bu arada ben direkt cevap vereyim.
Şey yapalım, şu Beşiktaş Fenerbahçe maçını konuştuktan sonra oraya girelim.
Evet evet. Beş... Aynen. Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe'deyiz. Oğuz sen de
Ha ben tamam. Burak bitirdiyse ben gireyim.
bitirdi herhalde. Çünkü topu sana atıyordu.
Ben bitirdim. Ben Fenerbahçe kazanır.
Tamam.
Aynen.
Ee,
Yakın, galibiyete yakın diyorum Fenerbahçe.
ben e, sana birçok konuda katılıyorum. Herkes konuştu Beşiktaş'ta. O kadar çok gizlenen şey olmuş ki hatta biz e, dönem dönem bahsettik. Yani o hissettik diyelim, birçok şeyden bahsettik. İşte iç huzursuzluk olabilir dedik. Hasan Arat'ın başarısızlığı, yönetimsel bir çıtırdama vesaire vesaire. Yayınlarımızda konuştuk bunu.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta işler iyi gitmiyor diye. Hoca üzerinden de konuştuk. Ee, oyunu ne açar onu konuşalım. Bence nasıl ki Galatasaray Beşiktaş maçında Galatasaray için galibiyet formülü kanatlardan geçiyor dedik. Yine Beşiktaş'ın zaafı bu. Hem stoperleri hem kanat bek, savunma bekleri ve hücum kanatları yetersiz Beşiktaş'ın. Yani takımın geneline baktığında göbeği çok iyi, hücum hattı fena değil ama kanatlara baktığında boş. E, Fenerbahçe'de işte Osayi Samuel. Sağda o var. Tek başına domine edebilir. Önünde bir adam olmasa bile domine edebilir ki önünde muhtemelen Tadic oynayacak. E, solda Maximin var. Belki Tadic'i on numaraya atıp mesela Oğuz Aydın çok formda. Sola Oğuz, sağa Maximin, Samuel yapabilir Mourinho. Yani kanatlardan vurup içeride çevirdiğinde Dzeko'yu da oynasa Dzeko da indirebilir. Uduokhai da oynamazsa Beşiktaş'ta.
Öyle görünüyor. Ya, eksiklerinde hem Uduokhai hem de Paulista yok.
Eline, he,
Bir de Necip Uysal da yok.
El, El Nesri de indirebilir, o topları bitirebilir. E, Mert Günok formsuz. E, keza Emirhan Topçu formsuz. Karadağ maçından beri formsuz. Yani Fenerbahçe evet daha yakın oyuna baktığında hem oyuncu kalitesi hem takım kalitesi hem de oyun kalitesi anlamında. Ama işte bu derbilerin vermiş olduğu bir şey var. Yani hiç belli olmuyor. Mesela geçen sezon otuz, sondan bir önceki hafta Galatasaray çık konuştuk, Galatasaray fark atar dedik ki öyle gözüküyordu. Fenerbahçe geldi bir sıfır yendi on kişiyle.
Geçen sezon aynen.
Yani baktığında.
Ben yoktum değil mi o zaman ya?
Yok yok.
Yok. Biz yeni başlamıştık zaten.
E, bu sezon gene konuştuk. Fenerbahçe öyle oynar, böyle oynar dedik. Galatasaray üç tane attı geçti mesela, hiç yorulmadı.
Evet.
Belki, e, çok rahat bir galibiyet aldı. E,
<laughs> Mertens.
Ya bazen bu maçlar da çıkış maçı oluyor ya.
evet.
Evet evet.
E, Beşiktaş için de bir fırsat olabilir yani.
Ya olabilir.
Hani biz evet konuşuyoruz, söylüyoruz Fenerbahçe önde diye ama oyuncu grubunun ne hissettiğini bilmiyoruz orada.
Şimdi ya oyuncu diyecek ki evet. Aynen öyle. E, oyuncu diyecek ki ya kardeşim ben şimdi oynamayacaksam ne zaman oynayacak? Zaten sezon bitti.
Evet.
E şimdi büyük takımlarda da şöyle bir durum oluşuyor. Ee, herhangi birisi ligden koptuğu zaman zaten elinde iki tane veya üç tane hedef maç kalıyor. İçerideyse derbiler, deplasmandaysa da yine derbiler ama olay içerideki derbilerde bitiyor. İşte Galatasaray, Fenerbahçe maçı veya Beşiktaş maçı veya işte Trabzon maçı kalıyor adamın elinde.
Evet.
E şimdi yerli bir teknik direktör var. Maçın bilincinin daha da farkında olan bir teknik direktör. Eğer söylendiği gibi paralar da yatırıldıysa bence, e, bu kaos da Beşiktaş'a güç yaratabilir. Fenerbahçe'nin ağır basmasıyla birlikte ben eskaza bir golle, yani çok alakasız bir golle Beşiktaş'ın bir sıfır kazanacağını düşünüyorum. Ama oyun anlamına bakarsan <chuckles> Fenerbahçe önde çünkü, e, defosu daha az Beşiktaş'a göre. Fener'in de defosu var. Fenerbahçe'de çok pozisyon veriyor.
üç birlik maçtan sonra Oğuz Kağan özgüveni.
<laughs> Saçma bir golle bir sıfır kazanırsa.
<laughs> Birlik Antep maçını bildikten sonra. Ama o detayı da veriyor. O kerekeyi bildi ya bir de.
Aynen. <laughs>
Abi o Kereke ne topçu ya.
Adam üç tane gol atmış ya Mourinho'ya bu arada. Mourinho
Aynen.
Evet.
diyor üç takım da bana gol attı diyor.
Ya o şeyde, e, şey yok muydu ya benim adam? Polonyalı adamın adı neydi? Unuttum çocuğun adını.
Kozlowski mi?
Ha, Kozlowski oynamadı değil mi o maçta? Sakat mıydı?
Oynama. Olabilir, oynamamış olabilir.
Aslında Antep'in fena kadrosu yok ya. O ikinci yarıya şöyle bir iki takviyeyle acayip bir takım olabilirler. Neyse.
Evet.
Yani golü de kim atar biliyor musunuz? Gedson Fernandes.
Seversin.
Ee, Oğuz bu arada sen söylerken e, kadrosuna bakıyorum muhtemel on birine Beşiktaş'ın.
Nedense içime doğdu.
Stoper ikilisi Emirhan Tayyip bu arada.
Evet evet öyle gözüküyor.
Evet öyle gözüküyor. Bugün o şekilde bir açıklama gördüm. Çünkü Uduokhai antrenmana çıkmazsa sakatlıktan dolayı sanıyorum direkt şey oynayacakmış. Tayyip oynayacakmış.
Tayyip'le Emirhan.
Tayyip Talha oynayacakmış evet.
O zaman şöyle diyelim.
Fenerbahçe ilk golü bulursa bence Alper,
Evet. Hı hı.
Geçen,
özür dilerim böldüm.
Tabii.
geçen sezonki maç gibi olur mu?
Maça döner evet. Çünkü şu kadro, gördüğüm kadro gerçekten kırık bir kadro. Hani Fenerbahçe oyunu kırar. Ee, ama Oğuz'un dediği senaryoda ne olur bilmiyorum. Fenerbahçe o stresin altından kalkabilir mi? Garip bir gol hele altmış ikide gelirse mesela ya da yetmiş üçte gelirse nereye döner?
O zaman bir Fenerbahçe var, bir Beşiktaş kazanır var. Ben de Fenerbahçe kazanır diyorum. Burayı kapatmadan önce evet.
Oğuz, ben, Oğuz sanki kazanır demiyor ya. Bir gol kazanır mı diyorsun sen direkt?
Ya
bir sıfır
Bir gol.
abi ben öyle bitecek diye düşünüyorum ya.
bir sıfır diyor. <laughs>
Tamam. Oğuz totem yapıyor
Ya
O Intro, Intruder'da diyor ki inşallah Koç ailesinden biri sevinecekse Rahmi Koç sevinir yazmış.
şu an. <laughs>
E, şu derbiyi kapatıp Fenerbahçe'yi de konuşacağımız için şunu söyleyeyim. Türkiye Kupası'na katılmıyor Fenerbahçe. Son dakika haberi. <laughs> Bu haber hakkında ne düşünceleriniz nelerdir?
Evet.
Burak sen de başlayalım.
Ya ben bir geçen yayında mı konuştuk Türkiye Kupası'nın gereksizliği <laughs> hakkında?
Tamam, gereksiz sorun yok ama evet.
Şimdi hani e, maddi açıdan. Şimdi şöyle bir şey var. Ben geçen sene e, yaşananlar noktasında Ali Koç'u çok haklı bulmuyorum. Ama konuşulan lafın devamını getirmesi hakkında bugün yaptığını doğru buluyorum. Eğer Fenerbahçe Başkanı geçen sene çıkıp ama yok bir saniye onu anlatacağım.
Ya o zaman ligden de çekilmesi lazım. Hı.
Ç- çekilmesi lazım değil. Niye değil?
Onda diyordu ya, ondan dolayı diyorum.
A- anla, dur dur.
Evet, dur dur. Tamam, devam et.
Ben bir anlatayım.
<laughs>
<laughs> Ne dedi Ali Koç? Bizim üzerimize bazı oyunlar oynanıyor. İşte yapı var falan filan. Hani bunlara çok girmeden Ali Koç'un dediğini söylüyorum. Ali Koç bunu söyledi ve bunun için biz adımlar atacağız dedi. İlk adımı aslında orada bir hatası şuydu. Biz ligden çekileceğiz lafını çok hızlı söyledi. Bu laflar çok kolay söylenecek laflar değil. Bunu söyledikten sonra şimdi Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş gibi bir camia değil. Fenerbahçe'nin altmış bin tane üyesi var. altmış bin üyenin olduğu noktada kongreyi toparlayabilmek için salt çoğunluk gerekiyor ya. Yani otuz bin artı bir ya da elli beş bin ise yirmi yedi bin beş yüz artı bir.
Evet.
Hafta içi günde Fenerbahçe stadyumda o adamları topladı. Niye topladı? Fenerbahçe taraftarının bir derdi var. Fenerbahçe taraftarı da bu derdin başkanlarının isteği, pardon, kendi isteklerini başkanları da söyledi diye gittiler oraya. Sonra o döndü dolaştı bir şeyler haline geldi. Ali Koç şöyle bir yol çizdi. Dedi ki ben Türkiye Kupası'na katılmayacağım önce. Özür dilerim. İlk önce Süper Kupa'ya katılmayacağım. Finale biz yedek oyuncularla, genç oyuncularla çıkacağız. Yapıldı. Seneye de Türkiye Kupası'na katılmayacağım. Ha, hala devam ediyorsa ligden o zaman çekiliriz ancak dedi. Şimdi bu konuşulanı yaptığı için ben haklı buluyorum. Eğer bunu yapmıyorsan yarın bir gün derler ki sana ya kardeşim sen üç tane laf söyledin. Üçünü de yapmadın. İlk önce ligden çekeceğim dedin. İnsanları oraya getirdin. Hadi orada bir, bir şeyler buldun kendine. Kılıf buldun. O kılıfı bile yapmıyorsun derler. O açıdan Ali Koç'un yaptığını doğru buluyorum bugünkünü. Yani o günkü yanlıştı ama bugünkü doğru. Yani o gün o gün yaptığı yanlıştı. Ama şimdi o yanlışın en azından devamını yapmıyor. Yani Türkiye Kupası da işte geçen de söyledik ya, maç yapıyorsun.
Fenerbahçe maç kazanıyor. Bilmem ne Demirspor, Ankara Demirspor'la maç yapıyor. Yeniyor Fenerbahçe. Oyunculara verdiği e, prim şeyden gelen, A Spor'dan, yayıncıdan gelenden, reklam değildir bu arada. Yayıncıdan, yayıncıdan gelenden daha az bir para. Niye oynuyoruz o zaman bu maçı? Bir anda yani hani tek demek istediğim bu. Ali Koç geçmişte yanlış yaptı, bugün doğru yapıyor diyorum. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz?
Oğuz.
Peki bir şey soracağım. Ee, normalde geçen sezon çıkmasaydı bir cezası vardı galiba. Süper Kupa'ya çıkmadığında cezası vardı değil mi? Bu Türkiye Kupası'na mı katılamıyordu yoksa ligden mi şey oluyor?
Tabii. Vermediler ki. Vermediler cezayı. Türkiye Kupası'na katılmaması lazım. Zaten cezalı olması lazım Fenerbahçe'nin.
Ac- Acaba normalde e, de cezalıydı da bunu Ali Koç bu tarz bir yöntemle şey mi yaptı yani?
Peki şimdi Türkiye Kupası'na katılmazsa ceza alacak mı?
O cezayı alır.
Bilmiyoruz ki yani
Tabii alır. Tabii alır.
Ne alacak
şeyi bilmiyoruz,
Ama ver, verirler mi onu
ama?
yönetmeliği bilmiyoruz.
bilmiyoruz. Abi şey, e, mesela Fenerbahçe Trabzonspor maçı vardı çok önceden. Hatırlayın, Otto Bariç'e taş geldiğini iddia etmişti Otto Bariç.
Taş geldi. Evet.
Otto Bariç Fenerbahçe maçtan çıktı. Çekildi.
Evet.
Fenerbahçe iki sene Türkiye Kupası'na katılmama cezası verdi federasyon. Aynısını Fenerbahçe Süper Kupa'da yaptı. Süper Kupa ile Türkiye Kupası'nın statüleri aynı. Yani Süper Kupa'da yaptığın hata ligi etkilemiyor ama Türkiye Kupası'nı etkiliyor. O günkü federasyon o kadar kötü bir federasyondu ki, bu kadar rezil bir federasyondu ki Fenerbahçe'ye bu cezayı veremedi. Ya inanabiliyor musun? Fenerbahçe maçtan çekiliyor. Haklı haksız. Tamam mı? Fenerbahçe kendisine göre haklı olabilir. Galatasaray'a göre haksız olabilir. Ama federasyonun görevi nedir? Kağıtta yazan değil mi? Kurallar var.
Evet.
Ya kardeşim kurallar yazıyor. Fenerbahçe ceza almalı. Fenerbahçe'ye bu cezayı veremediler. Böyle kifayetsiz bir federasyon vardı geçen sene. Ya ben Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Fenerbahçe'ye ceza veremedi adamlar ya. Öyle bir şey olabilir mi? Fenerbahçe'nin zaten iki sene Türkiye Kupası'na normal şartlarda katılamaması gerekiyor.
Öyle. Oğuz, ekleyeceğim bir şey var mı?
Biraz sert mi girdim ya?
Ya bilmiyorum.
Sessiz olunca siz biraz...
Ben e,
Yok. Ben Oğuz'dan bekledim devam edecek mi diye de.
ya bunları büyük kulüplerin artık yapmaması lazım.
Tamam.
Yani bu kulüpler şahısların oyuncağı durumuna gelmiş durumda noktada. Özellikle Fenerbahçe özelinde konuşuyorum. Hadi Galatasaray'da iki yılda bir başkanlık seçimi yapılıyor. Başkanlar se- değişebiliyor da. Yani Aziz Yıldırım'dan sonra Ali Koç tamamıyla bir tek adamlık yönetimi sürdürüyor. Bunca başarısızlığa rağmen Ve sosyal medyadaki ordusu, bütün, ııı, şey mecrada, sosyal mecradaki her gün on tane spor kanalı açılıyor YouTube'da. Deli gibi yorumcular çıkıyor, bilmem kimler çıkıyor. Yani ben bunların tek bir yerden, eee, fonlandığını düşünüyorum. Bu da tamamıyla tek bir yere çalışıyor zaten. Tamamıyla Ali Koç'un kendi başarısızlığını örtme çabası bu. Yani yedinci yılı mı Ali Koç'un?
Bu yedinci.
yedi.
Evet.
yedi yıl.
yedinin içindeyiz.
yedi yıl.
Aynısını ben diyecektim yani. Biraz da kamufle ediyor kendi başarısızlığını.
Bak. Heh. Abi futboldaki başarısızlığını geçiyorum. Eee, erkek basketbolda çok uzun süren, eee, başarılı sezonlar bitti. İşte Euroleague kupası vesairesi aldı. Aziz Yıldırım döneminde almıştı yanlış hatırlamıyorsam bunları.
Bayan baskette iyiyiz.
Evet.
Bayan baskette
<laughs> Bayağı
Eee,
Fenerbahçe çok.
tamam.
bir orada iyi. Erkek voleybolda erkek voleybolda eskisi şey yok, eskisi gibi değil.
Olimpiyatlara oyuncu gönderiyoruz.
Kadın voleybolda eskisi kadar başarılı değil. Evet, şampiyonluğu var. Geçen sezon oldu galiba ama şey değil. Yani aslında Ali Koç geldiğinden beri tamamıyla kendi şirketlerini, kendi markalarını kulüplere, şey, branşlara sponsor yapmış durumda. Yarın gittiği zaman da Fenerbahçe bu kadar rahat bir mali bütçe olmayacak. Bunun da farkında olması lazım mesela taraftarın. Tekrar ya Aziz Yıldırım gibi Türkiye'nin en zenginlerinin bulunduğu bir yönetim olması lazım. Aksi halde, e, bugün de çok arayacak Fenerbahçe. Bilmiyorum. Yani ben bu yapılan şeyleri çok gereksiz ve yanlış buluyorum. Başkanların da çıkıp sürekli böyle konuşması, işte federasyon başkanının çıkması falan. Yani başka konulara da girmek istiyorum ama çok ağzım el vermiyor.
Onu şeyden sonra konuşuruz ya yayın ama sen de vaktin çok.
Ben, e, futbol haricinde de bir yapının diyeyim siyasi olarak bunları körüklediğini düşünüyorum.
E ben ben ilk başta belli diyorum.
Çünkü Türkiye'nin mevcut ekonomik yapısı, insanların sıkıntısı, osu busu bunların bir şekilde unutulması lazım. Nasıl unutulacak? Bir afyon lazım. Bu afyon Türkiye'de futbol veya spor.
Futbol. Kesinlikle.
Ee, insanların dövüşmesi lazım ki günlük hayat kaygısını unutsun. Niye et yiyemiyorum diye adam sorgulamasın diye işte.
Niye Fenerbahçe'nin üstüne bir yapı kuruluyor diye sorgulanıyor, düşünüyor.
Heh. Düşünmesi lazım. Türkiye'de durum, sistem böyle işliyor maalesef. Ondan dolayı çok şey yapmak istemiyorum ya.
O zaman ağzınıza sağlık diyelim.
İşin açığı.
Derbiyi de burada bitirelim. Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.
İyi haftalar.